Metallica erkeğimiz dışarıdan pek bir sert, aman çok asi, çok kemik kıran, pek de aksi bir duruş sergilerler. Gördüğünüzde yolunuzu değiştireceğiniz kadar sanki on iki parmak bağırsağınıza ani bir müdahale edecek
And here we go.
sertlikteki amansız bakışları sayesinde korkutucu olabilirler. Bit tabi bu halüsinasyona beş buçuk ayda bir yıkadıkları artık motor kaskı gibi katılaşmış, kafalarını nereye çevirirlerse çevirsinler hiçbir surette dalgalanmayan dikenli tel yumağına dönmüş tiksinç saçları da katkı sağlamaktadır. Fakat bu sert görünümlü yengeç kabuklarının altında göğüs eti yumoşluğunda pek bir yufka yürekli, çok duyarlı ve duygusal bir yapı mevcuttur. Yani dokunsan ağlayacak tiplerdir. Ve fakat ileride duyarga organına dönüşecek olan sırtlarındaki ergen sivilceleri ileri pisliğin ve metalci yıkanmaz lan paslanır şiarıyla yıkanmamaları yüzünden Mustafa Keser'in askerleriyiz şeklinde dile gelecek kadar korkutucu hale gelmiştir. Rock metal camiasında uzun yıllar yılın bakımsızı ödülü bu arkadaşlara gitmiştir. Zaten Dave abiyi gruptan şutlamışlığın verdiği eziklikle de eli ekmek tutabilen elemanlar da olamamışlardır. Ticaretteki başarısızlıkları nedeniyle sürekli aynı kot, mont, bot ve tişört ile dolaşmaları ve bunun unik bir tarz olduğuna önce kendilerini sonra etrafındakileri inandırmaya çalışmaları cidden takdire şayandır. Bu yalana o kadar inanmışlardır ki abi her gün başka tişört giyip bu yaşlı dünyamıza daha fazla karbon yükümü bindireyim ayağına bile yatanı görülmüştür.
Fizik olarak on yedi buçuk yaşında neyseler elli üç yaşında da aynı beden gezerler. elli üç yaşına da gelseler her daim yüz seksen santim boy altmış bir kilo kalabilmeleri önceleri çok sağlıklı beslenip spor ettiklerine yorulsa da gerçek sonradan anlaşılmıştır. Sorsan yediklerine dikkat ettiklerini ve junk food yemediklerini söylerler ancak gerçek olan paralarının olmamasıdır. Bildiğin fakirdirler efendim, bildiğin fakir yani. Mahalledeki cenazeleri kaçırmayıp cenaze yemeklerinde en çok pide ayranı arka arkaya gömen tayfa bunlardır. Açtırlar feci. Rock barlarda karıya kıza hava atarım hesabı ile barmenliğe en çok soyunan tayfa yine bunlardır. Barın altında inşa ettikleri boşalan bardaktaki son bira damlalarını biriktirme cihazı önceleri bilim, ilim ve irfan için umut verici görülse de ilerleyen zamanlarda ettikleri ekmek arası çifte kavrulmuş susamlı simit projesiyle fakirliğin son noktası olarak sınıflandırılmışlardır. Ancak bu fakirlikten sebeple grup elemanlarının Sibirya illerinde parasını bastırıp katıldıkları ayı avına özenerek lan biz de Kuğulu Park'ta donmuş havuzda kuğu kaparız nedir yani demek suretiyle bu yüksek denyoluk içeren eylemi yapmaya kalkmışlardır. Kuğulu Park'ta belediye elemanlarından yedikleri dayak John Wick Epizod beşe bile ilham kaynağı olmuştur. Ağırlık Sivas Şarkışla ve Gürünlü tayfadan oluşan Çankaya Belediyesi Kuğu Bakım Servisi çalışanları kalıtımsal küreğimsi ellerinin yanında yine Sivas kırsalından özenle imal edilmiş pinhar sopasının konuya karışması ile bu fiziksel folklorik aktivite Hollywood aksiyon film sahnesine dönüşmüştür. Kız verilir mi? Kız verilir mi efendim bunlara? Düşünsenize, damat diye eşe dosta sunduğunuz mamul açık ara yılın bakımsızı seçilmiş bir kakava. Organ mafyasına satmaya kalksan borçlu çıkar, böbreğin birini kaptırırsın maazallah. İç güveysi alsan uyku tutmaz. Eve bit mi getirdi, pire mi döktü, evhamıyla mı yaşayacaksın ya?
Hadi kazayla üredi. Torunlar olacak genetik çöplük. Ya bu zeka ucundan da olsa torunlarına bulaşırsa? E doğuma mütakip kızınızın dönüşeceği tipik Türk semiresinin yanında bu model paso bir seksen boy altmış bir kilo kalacak. İlerleyen zamanda bu elemanın yanında kızınız için millet annesi mi diyecektir. Siz en iyisi kızı bir Queen erkeğine verin. Bismillah diyen adamdan zarar mı gelir efendim? Bismillah. En azından damadın maaşlı, sigortalı bir işi olur. Metallica dişisi erkeklerinin aksine pek çalışkan, eli iş tutan, tuttuğunu da koparan, pek gayretşinas ablalardır. Daha çok overlockçu, son ütücü, son mantı bükücü gibi ilkokul üç terk yapılacak işlere küçük yaşta başlayıp dehşet para biriktirirler. Ama yanlış anlamayın, bu para biriktirme hırsı ev alayım, takı takayım, makyaj malzemesine banayım ya da İtalyan jigoloya bineyim arzuları için değil, grubun Myanmar konserine bile gidebilecek ekonomik güce sahip olmak içindir. Bu ekonomik özgürlük için günde on altı saat çalışıp karınca gibi didinip biriktirip fable'lara ilham olabilecek üretkenlikle diğer grupların dişi fanlarına örnek olurlar. Grubun neredeyse tüm coğrafyalardaki konserlerinin tamamına katılırlar. Öyle kanıksanmışlardır ki ses ışıkçılar, podyumcular, lojistikçi dayılar, rodiler ve güvenlik tarafından çok sevilip araya bile alınmışlardır. Mal Metallica erkeklerinin aksine bu konserlere gide gele grupi kadrosunda bile iş bulurlar. Dolar üzerinden asgari ücret, Sodexo, alkol, domuz kuyruğu pastırması, kutup ayısı tırnağı ve altı ayda bir Bon Jovi billuru kurusu bonusu alırlar. Erkek fanların aksine genç yaşta rock metal camiasında büyük saygı kazanırlar. E, her genç kızımıza da nasip olmaz böyle dünya çapında bir grubun tüm üyeleri tarafından benglenmek. Derler ya, bu kısacık yaşamına bu kadar şeyi nasıl sığdırdın diye. İlerleyen yaşlarında da James de James imiş, Lars'ı nasıl mars ettim, Kirk'ün vahının gıcırtısı bile olaman, Cliff gider, Jason gelir, asıl olan dirliktir isimli kitapları çıkartıp metal camiasının bestseller yazarları bile olurlar. Vallahi korkulacak hatunlardır. İşte durum tam olarak budur. Maazallah efendim, maazallah.
Selam, herkese merhabalar. Ben Bıldır. Bıldırcan. Evet, gerçek adım bu. Daha fazla bunu sormayın. Neyse, direkt konuya giriyorum. Drag terapisti amcacığım. Ben deli Nirvana hastası bir kızım. Ve Kurt Kurt diye her gün inlemeden uyuyamıyorum. <laughs> Neyse, çok da güzelim. Bu arada Nişantaşı Üniversitesi'den sadece güzelliğimle yüzde on iki buçuk burs aldım. Ve oradaki profesör amcalar istediğiniz dersi istediğiniz gibi gelin, istediğiniz bölümü okuyun dediler. Dükkan senin dediler. Ee, sayemde opsiyonlu eğitim diye bir şey keşfedildi. <laughs> Bakar mısınız ama şu güzel, şu dudaklara. Neyse, terapist amcacığım. Biz Nirvana seven hatunlar olarak çok mağduruz. Kitlenin diğer tarafını temsil eden Nirvana erkeklerine acilen bir cerrahi müdahale lazım. O kadar çirkinler ki çok loserlar, loser. Of, takılmaktan bıktım onlarla. Neyse. Çok merak ediyorum. Mümkün mü acaba böyle bir şey terapist amcacığım? Of, keşke şu çok yakışıklı, spor arabalı, çok paralı Slayer erkekleri şu Nirvana'ya başlasa. Ah, bir buluşsak aynı ortamlarda pogo edip çarpışsak. Ah, neyse. Ah, maşallah düşündükçe içim eriyor, içim eriyor. Ah, bir de şu yüksek yaşam kalitesi falan. Yani mecbur takılmak zorunda kaldığımız iğrenç tiksinç rock mekanlarının barlarında duran, ki ben öyle çağırıyorum bu yarmalara, barzomenlere. Şöyle bir Winston kokteyli yapar mısın diye işleri yok mu? Wow! İçim eriyor, çok harika, çok. Neyse. O barzomene eğer olmadığında şöyle diyorlar tabii. Tatlım o yoksa bir Anguston alabilir miyim dediklerinde patlayacak gibi oluyorum. <laughs> İçim eriyor. Ya olamaz ya. Ya gerçekten olamaz yani şu rock ortamında şöyle adamlar var ve gidip Slayer dinliyorlar. Slayer. Of. Terapist amca ya, bir yardımcı ol ya. Şu Casparian Havyarı tadındaki elf kılıklı, yakışıklı herifleri bir Nirvana diye öğret, bir dinlet onlara. Şu Slayer'ın toksik, iğrenç ruhundan bir çıkart onları. Bir tavsiye ver onlara. Ya da bana. Yani çok denedim Slayer'ı sevmek için. Olmuyor. Gerçi her şey bir nikaha bakar. <laughs> Sıkarım dişimi ya. Nikahtan sonra estetik ameliyattan en Antep karısı kılıklı bile Kurt, Kurt aşkıma dönüşür. İki ameliyata bakar ayol, ne ki yani. Para var bence. <laughs> Neyse. Rock terapisti amcacığım, diyeceklerim bu kadar. Bana yardımcı ol.
Benim adım Bıldırcan. Görüşürüz.
Efendim bu gezegende adalet olsaydı ben zaten güneyde su sportları işletmesi sahibiydim şimdiye. O güneşin altında yirmi dokuz sene slip speedo mayoyla mesai etmiş, e, haliyle de İnkamaya kökenli anneden doğma, aşağı sudan kökenli babadan olma, gündüz feneri tenli, Kalimeros permalı, preandrojenik plaj insanı gibi takılıyor olurdum şimdi o canım maviyle yeşilin adeta seviştiği cennet Akdeniz koylarında. Nerede adalet bu gezegende ya? Nerede? Nerede? Bakınız ya, bakınız. Bıldırcan gibi harikulade hatlara, boya, posa ve ruha sahip Nirvana hayranı genç kızlarımız bu daha önce de ifade ettiğim hazır yiyici, babadan dededen mirasla servet edinmiş, iblisi ve züppelikte sınır tanımayan lavuklar derneği gibi örgütlü bir zenginlik içerisinde feci pozisyon almış Slayer erkeğine hayran oluyorlar. Efendim nerede adalet? Nerede devlet? Ve Hipokrat'a ettiğim yemini bozmamak için azı dişlerim değirmen taşına döndü burada sıkmaktan. Sevgili Bıldır, maşallah ya, maşallah. Bu mesleği neden seçtiğimi daha iyi anlıyorum sizin gibi vuhuu baby kişilikleri görünce. Öncelikle sizi bu Slayer erkeği yılanlarına karşı uyarmam elzem. Slayer erkeği beğenemez efendim. Sizin gibi fizyolojik bir kısırı olmayan, olamayan, elf geni bulunan genetik baş tacını bile beğenmez. Bunlar bir, kendilerini beğenirler. Narsizm rock ortamlarına bu modellerle sirayet etmiş, akabinde de önü alınmaz bir akıl hastalığı enflasyonuna yol açmışlardır camiamızda. Yıllardır bu narsizm virüsünü camiadan temizlemek için etmediğim tedavi kalmamışken görüyorum ki sizin gibi menentsiz niteliklere sahip genç kızlarımız da bu virütik, pislik Slayer erkeğinden mikrobu ha kaptı, ha kapacak. Hayır efendim, hayır. Buna daha fazla izin veremem. Sevgili Bıldırcan, siz bu Slayer erkeği illetine dur demesi gereken kahramanlığı ve güzelliğiyle üç jenerasyondur rock ortamına ışık olmuş, hepimize umut olmuş, hayal gücümüze malzeme olmuş Nirvana dişisisiniz.
Sizler bu Slayer erkeğinin kendini bilmez tembelliğine, kendini beğenmişliğine ve hatta kendini bilmezliğine dur diyecek yegane Valkaryalarsınız. Valhalla'da Odin'in, Thor'un yanı başında yer almanız gerekirken bu Greco-Romen çakma sarışın Slayer erkeğinin sizi kandırmasına, harikulade sanat eseri genetiğinizi kirletmesine izin vermeyiniz. Siz ki Nirvana dişisi olarak sadece camiadaki kızlarımıza değil hepimize örnek oldunuz. Hepimize umut oldunuz. Estetik cerrahlara model oldunuz. Siz ki rock goddess oldunuz bütün rock metal alemine. Bu set kılıklı Mısır sürüngenlerine teslim olmayınız ya. Hayl bıldırcan, yık de yıkalım, vur de vuralım, öl de ölelim Valkarya'mız. Bir kornea kıpraşmanıza bakar her şeyi yakmamız. Yak deyin yakalım, yakarız bilirsiniz.